I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Bizim sıfır atmamız lazım. Yes. Hadi bir daha dokuz. Yes be. İki kere dokuz attık lan. Ananı sikeyim, üç attık ya. Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar az önce bir birkaç video önce çok güzel bir seriye başlamıştık. İsmi şeydi, World'de kaç kişi varsa o kadar gazlı. Ama o videoyu çektiğimde World'de yirmi otuz kişi vardı. Çünkü okul vaktinde çekmiştim. Ama şimdi görüyorsunuz elli yedi tane insan var dünyada. Dünyada bu kadar, dünya bu kadar kalabalıkken bu videoyu çekmeyi düşündüm. Yani bayağı bir D L gazlayacağız bu videoda. Eğlenceli bir video olacak. Umarım oluz yemeyiz. Yani oluz yersem videoyu kapatacağım çünkü bir tane daha video çekmem lazım. Biz de para sıçmıyoruz arkadaşlar sonuçta. <laughs> Ondan dolayı bu video güzel bir iki yüz on üç T L ile katlama videosu olacak inşallah. Video beğeni atmayı unutmayın. Şimdi video like yorum atan insanlara beş kişiye üç T L veriyorum. Herkese değil ama beş tane insana üç T L veriyorum. O yüzden hatta ekranda da var beş kişiye üç T L verdiğimin videosu. İsterseniz yavaşlatın. Her videoda farklı koyuyorum zaten. Her videoda farklı yapıyorum. Yani tek bir rekord alıp da her videoda göstermiyorum. Hepsi farklı rekortlar. İsterseniz yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Bu videoda beğeni atarsanız aynı şekilde katılmış olursunuz. Beğeni atıp yoruma Word'ünüzü yazacaksınız. Fazla yorum atarsanız spam'a düşersiniz. Bir kere atın o yüzden. Ve abone olmayı unutmayın tabii ki de. on bir bin abone olduk. Çok teşekkür ederim. Olmak üzereyiz yani. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi linklerimiz Tayfa C on iki arkadaşlar. Gelip siz de katlayabilirsiniz. Şu an Türklerdeki en aktif dünya zaten burası Tayfa C on iki. Aynı zamanda D L almak istiyorsanız da Tayfa satıştan bakın şurada sekiz lira. Bizzat kendi ellerimle S A. Bizzat kendi ellerimizle D L satıyoruz burada. Uygun fiyattan satmaya çalışıyoruz. Şu an piyasa arttı. Ona rağmen az zam yapmaya çalıştık. Tayfa satıştan da D L alın arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza gelelim. Bir de e, gaz eni. Arkadaşlar e, bir de şey yapalım. Private server oynayacaksanız gelin benim sunucumda oynayın. Bay-, bir haftadır video çekmediğim için şu an biraz zorlanıyorum video çekerken. World'ümüzde elli dokuz tane insan var. O yüzden elli dokuz D L dropluyorum an itibariyle. iki round always diyelim. iki round yaparsak daha eğlenceli olur bence video. Beni sağ tarafa alsın. Heh, tam, tam oraya al beni. Kanalize host. Tam beni oraya alsana hocam. Sen kimsin? F benle. Tanıdıksa başka adamla gireceğim. Dost V S'si. Tamam. Tanımıyorum abi. Tamam. Tanımadığım için açıyorum. Çünkü tanıdık adam olsa istemiyorum dost V S'si atmak. Kardeşim şimdi hemen vurdum. Oğlum benim rulete duk atıyorlar ama ya. yedi attık, yedi attık. Fena değil. Adam dört attı. İlk winimizi aldık. Şimdi hemen gene slash proxy'mizi yazıyoruz. Burada bakalım altmış bir tane insan var. altmış bir D L droplayacağım şimdi hemen.
B iki açıyorlar bu arada arkadaşlar. Tertemiz. Ben hiçbir videomda kurgu yapmam arkadaşlar. Gerekirse her hosturda tek tek hostlarız yani. Galatasaray B M P. Tamam. Kim vuruyor? dokuz attı lan eleman. Bizim sıfır atmamız lazım. Yes! Oğlum ne kadar güzel video oluyor arkadaşlar bu ya. Dünyanın en iyi videosu oluyor. İşte bu. Ee, olur. Sorun yok. Agam senin... Ya kardeşim sen bana ver de bir D L'nin lafını mı yapacağım ben? iki D L'nin lafını mı yapacağım? üç, iki... Boş ver ama işte. Kaçta kaç. Neyse oğlum bir an kaybedeceğim sandım. dokuza sıfır vurduk beyler. on dört eksi desin kardeşim. Ee, hemen dur. Şunu bir şey yapar mısınız kardeşlerim? Oğlum bir dakika lan, benim daha fazla D L'm olması gerekmiyor mu abi? Burada bakalım altmış bir tane insan var. altmış bir D L droplayacağım şimdi hemen. Tertemiz. Aga eksik mi verdin biraz sen? Kaç eksisin? Çünkü ben iki kere kazandım. Dur. iki yüz on üç vardı. Ee, elli dokuz D L winledim. altmış D L win. Bir de otuz D L winledim. doksan. iki yüz on üç artı. Şunu B G L yap. B G L yap. B G L yap diyelim. Şunu da B G L yap. Bunu da. Evet. iki B G L atacak bana. Abi elli D L eksideyim amına koyayım. Birader elli D L lan ne oluyor? Ha tamam. Kanka ben iki yüz on üç ile başladım. Bir elli dokuz D L winledim. Bir de otuz D L winledim. Ama iki yüz kırk iki var. Oğlum bu adam beni trickliyor mu amına koyayım? Kanka e, mantıken altmış, otuz, doksan, elli D L eksik. Total. Çünkü iki yüz on üç ile başladım. Baş, oğlum amına koyayım ya. elli dokuz winledim. Bir de yirmi otuz winledim. Arkadaşlar elli dokuz D L eksikmiş, şimdi hesapladım. elli dokuz D L'miz eksik. Adam şimdi getirmeye geliyor. İnternet kötüymüş. O yüzden elli üç D L hemen gazlıyoruz. World'de elli üç tane insan var. Hemen tam gaz devam ediyoruz beyler. Aç aç kankam. Ay. Ay. İlkini geçtik. Yes be, ikisini de geçtik. Oğlum üç turdur winliyoruz arkadaşlar. Bence muhteşem gidiyoruz. üç turdur winliyoruz. Oğlum fena winliyoruz ya. <laughs> Adminleri sıfırladık resmen. İyi siktim ama. Boş ver I Q. Şu an arkadaşlar kaç T L'm olacak hesaplayacağım. Dur. Tamam. Daha elli dokuz T L daha gelecek. Yani üç yüz elli olacak abi. Mis mis. Dur hemen bakalım kaç kişi var. Slash proxy. Bakalım World'de elli üç tane insan var. elli üç T L. Hepsini vermiş oldu şu an bana. üç yüz bir falan, üç yüz elli var. Tertemiz. Go. Bismillahirrahmanirrahim. Vurdum. Bir attı lan. Adam bir attı. dokuz dokuz vurdum. <laughs> Oha şansa bak beyler. Ne biçim katlıyoruz. Dur başka adamda gaz atacağım şu an kendimi arkadaşlar. Bu adamdaki e, elde ettiğim kar bence bana yeterli. <laughs> Bence benim bu adamda elde ettiğim kar yeterli. Şunu bir dakika. B G L yapsana gülüm. B G L yapsın bakalım şunu hemen.
He, doğru. Ben biraz beyinsizim. Dur şunu yap. <laughs> Dur bir tur daha gazlamak istiyorum ben bu adamlarda. Çok komikler çünkü. Aşırı komikler abi. Bir tur daha gazlamak istiyorum. Bakalım pep sayısına bakalım hemen. Bir dakika birader. kırk dokuz pep var. D D oh, Allah'tan daha az kişi var. kırk dokuz. Lan ben de kaza yapmamla dalga geçiyorlar arkadaşlar. Ben bir keresinde, bir kere değil de geçen hafta değil, üç dört gün önce falan bir kaza yaptım. Ama park ederken oldu. Kötü bir hasar oluştu arabada. Onun bir on bin lira on beş bin lira falan masrafı çıkacak galiba. <laughs> Gene yendim birader. O para çıkıyor. Kaza yaptık ama Grow Dice'da da kazandım. Burada da kazanıyorum. O para çıkıyor arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Yolla kardeşim. Ee, aç bence. Aç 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 aç. Açsın açsın açsın. beş B G L ile çıkacağım. Go. Go go. kırk dokuzda go oluyoruz arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Vurduk. beş. Vurduk. iki ananı sikeyim. Bu sefer kaybettik galiba. Bu sefer <laughs> Hadi bir vursana. La. La. La oğlum. Adam gitti la. Ben bu turdan sonra kaçıyorum ha. Başka room'a gideceğim. Cidden yeter. Oradaki adamlar dümdüz duruyor birader. Olur. Olur olur, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ben okey dedim. Heh, geldi mi? Tamam. Adam geldi. Sen vursan da olur birader. Her türlü yeneceğime inanıyorum. iki attım, beş attım. Hadi kanka vur. Hadi kanka bir atsana. Lütfen bir at kanka. Ya da üç at. dört atsan da olur. Ya senin internetini sikeyim. Sen vur kanka. Sen vur Allah aşkına, sen vur. Ah be birader. Ee, admin çeksene. Ben kaçıyorum sizden, bay bay. Heh, çekti abi, hemen proxy yazıyoruz. Slash proxy. Bakalım kaç pep var? elli sekiz kişi var. iki round. Evet, elli sekiz kişi var. elli sekiz D L drop. World'da zaten maksimum altmış beş insan olabiliyor. Akşam normal bir saatte dolu World. altı attı, beş attım. Ah be, yarra kökten yedik arkadaşlar bu tur. Bakalım World'de elli dört kişi var. elli dört D L drop hemen. Hemen oyna-, oynayalım gene. Tak vurduk altı, tak vurduk sekiz. Ananı sikeyim, bera-, beraber değil. Ha, berabere çok şükür. Kaybettim sandım birader. dokuz, hadi bir daha dokuz. Yes be! iki kere dokuz attım lan. Oğlum iki kere dokuz vurdum beyler. iki B G L winledik. Bence ne yapsak biliyor musunuz? Bir tur daha oynayalım. Bir dakika. D L iki yüz. Dur amına koyayım bir dakika. Şunları hemen B G L yaptıralım biz. iki B G L yapsana. Hadi bakalım. dört yüz üç D L var. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş bir tur daha oynayalım. Pep sayımıza bakalım. Slash proxy.
Bakalım abicim, elli iki pep var. D D elli iki. Bu sefer bu tarafa droplayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Takla atalım. Sıfır vurmam lazım. Vuramadık maalesef. Maalesef böyle bir şey gerçekleşti. elli üç pep var. Hemen elli üç T L droplayalım. Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor bence. Ben mutluyum yani. dört attı. Ananı sikeyim, üç attık ya. Birader bu nasıl iştir? Aha dört attı gene. yedi hadi. Amına koyayım ya. dördü geçemedim. Vur abi. Düşük atsana. Ananı sikeyim. Ananın amına koyayım ya. Ananın amına koyayım kardeşim senin, tamam mı? Tövbe tövbe. D D elli bir al kanka. Al kanka elli bir D L. Hadi bakalım. Ya yuh. Birader yuh, dokuz atmak nedir? Son kez gazlayacağım. Zararla kapatmak istemiyorum bu videoyu. Harbi son kez gazlıyorum ya. Gerçekten yeter. Zararla kapatmayalım bir videoyu da. Aha altı. Yes! Yes, işte bu. Sıfırımızı attık sonunda. elli birden yetmiş beş. yetmiş beş yeto. Yeto canım. yetmiş beş T L yeto hayatım. Yolla yetmiş beş T L'mi, teşekkür ederim aslanım. Şimdi hemen slash proxy'yi bakalım. kırk sekiz pep var. Bana kaç droplamış görmedim çünkü. yetmiş beş droplamış. kırk sekiz pep mi vardı? Aynen kırk sekiz vardı galiba. Dur bir daha bakalım. Birader elli, yani kırk sekiz vardı büyük ihtimalle. Adam üç attı. yedi vurduk. İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Yes. Böyle B G L yapsana. Diyelim. iki yüz on dokuz. Ananı sikim, yanlışlıkla ruleti vurdum sandım. Gerçi droplamamıştık, açmamıştı. Şimdi üç yüz on dokuz oldu arkadaşlar. Hemen bir bakalım pep sayımıza. Bunu da winleyip sik drop gidelim abi. Hadi bakalım. D D kırk dokuz al kanka. Bunu da winleyip sik drop gidelim bence. Hadi bismillah. beş attı. Hadi bismillah. bir ne be? Hah, berabere çok şükür. Amına koyayım. üç attı. Oğlum muazzam. Yeah! Yeah yeah yeah. Mm, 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 mm. Baraguttu bum bum bum. Karı gitti bum bum bum. üç yüz altmış sekiz son tur bu arada. Harbi yemin ederim son tur bu sefer. Son turdaysa orospuyum arkadaşlar. D D kırk dokuz al kanka. Son turdaysa beni götümden neyse. Eğim. Vur kanka, ananı sikerler. sıfır. Neyse üç yüz on dokuz arkadaşlar. Harbiden son turdu bu. üç yüz on dokuz T L ile kapattık. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Aynı zamanda şunları söyleyeyim. Bu videoya like yorum atan beş kişiye üçer T L var. Lütfen like yorum atın o yüzden. Ve şey diyeceğim şimdi size. Like yorum atan beş kişiye üç T L var. D L alacaksanız tayfa satıştan alın. Bir de kasino oynayacaksanız da tayfa C on bir. Tayfa C on iki pardon. Aynı zamanda açıklamadan private server'ıma bekleniyorsunuz hepiniz. Bu video buraya kadar da öpüldünüz. Bay bay.